Merhaba. Birçok insan yaşamlarındaki boşlukları dramla doldurmaya çalışır. Olumsuz, zorlayıcı duygulara bağımlı olduklarından onu güven duygusu ile karıştırırlar. Aslında güvende olma duygusunu deneyimlemekten alıkoyan da çok eski bir tanıdık olan bu duyguya duyulan ihtiyaçtır. Bu ihtiyacın temelinde ise mağdur olma yatmaktadır. Çevrenizdeki bazı insanlar gibi dünyanın bütün tersliklerinin sizi bulduğunu sıklıkla düşünür müsünüz? Kendinizi şanssız ve mağdur hisseder misiniz? Çözülemeyen bu mağduriyetin ortaya çıkardığı kötü kader inancı tekrar tekrar yaşam sahnenizde karşınıza çıkıyor mu? Peki neden bu kadar kötü kader inancına ihtiyaç duyarız? Varoluşçu düşünürlerden Sartre'a göre kötü kader özgürlüğümüzden kaçma bahanemizdir. Kötü kader inancı hem kararlarımızın sorumluluğundan kaçma imkanı sunar hem de kararın yol açtığı belirsizlik durumuna dayanmamızı kolaylaştırır. Belki de en çok mağdur olduğumuza inandığımız dönemler kişisel hayatımızın sorumluluklarını almadığımız ya da alamadığımız dönemlerdir. Ya da sorumluluklarımızı almamız gereken dönem en çok mağdur olmaya ihtiyaç duyduğumuz dönemlerdir. Ne dersiniz?